Hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Samsung'un Note serisinin iki bin on dokuz yılındaki ürünü olan Note onu anlatacağım. Düz Note on, e, Plus değil. Cihazımızda sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt hafıza var. Yani ilk olarak sizlere yani bir kullanıcıyı en çok etkileyen özelliklerinden bahsedeceğim. Daha sonra hep beraber detayına gireceğiz zaten. Dediğim gibi sekiz gigabayt RAM'imiz, iki yüz elli altı gigabayt, e, hafızamız var. altı nokta üç inç kavisli bir ekran mevcut. yirmi beş watt hızlı şarjımız mevcut. üç adet kamerası var. Ultra geniş, geniş ve telefoto. E, genel olarak cihaz başarılı bir cihaz olmuş. Öncelikle size şöyle bir kutusunu da göstereyim. E, kutunun kenarlarında Samsung Galaxy Note on yazıyor. Daha doğrusu sadece bu tarafında yazıyor. Bu tarafında da bir ibare var. Ama zaten ibare kutu açıldığı için koptu. Arkasında da arkadaşlar şöyle detaylı bilgileri var. Yani genel olarak böyle aynı hani size ilk anlatayım dediğim şeyler burada. Normal kullanıcıyı alakadar edenler. Şu anda bildirim geldi telefona. altı nokta üç inç arkadaşlar, çerçevesi izlenebilecek kadar ince çerçeveye sahip ekranımız mevcut. Süper hızlı kamera diyor. Yani deklanşörün hızından bahsediyor ama normal bildiğimiz yeni nesil güçlü telefonlardaki hızla aynı denebilir. on iki megapiksel ana, ana kameramız var. Optik görüntü sabitleyici ile birlikte ve bu ana kameranın diyaframı bir nokta beş ve iki nokta dört arasında, e, geçiş yapabiliyor. Arası yok. Yani örnek veriyorum bir nokta sekiz olamıyor arkadaşlar. Sadece bir nokta beş ve iki nokta dört oluyor. Bu da gece moduna, e, bağlı. Yani gece modunu alırsanız diyaframı değişiyor. Ultra geniş açılı, e, lensimiz on altı megapiksel. Diyaframı f iki nokta iki ve on iki megapiksel yine optik görüntü sabitleyicili f iki nokta bir diyaframlı üçüncü lensimiz var. O da telefoto lens. Yani zaten arkadaşlar hani parm-, parmak izi okumasına falan da bahsetmiş burada. Ultrasonik bir parmak izi var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi ekranın içinde, birazdan onu da göstereceğim. S Pen'de çalışıyor ve uzaktan, e, yönetme yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani on beş metreye kadardı diye hatırlıyorum. E, on beş metreye kadar, e, çalışıyor. Bakayım başka başka stereo hoparlörlerimiz var ve videolarımızın olmazsa olmazı Kapı Reis geldi. <laughs> Kapı.
Selamun aleyküm.
Hoş geldin Kapı Reis.
Hoş buldum.
Şöyle kaldığımız yerden devam edelim. Stereo hoparlörlerimiz var arkadaşlar. Cihazın üst ve alt tarafında bulunuyor. Ve bu hoparlörler A K G destekli. Yani A K G tarafından üretilmiş. Biliyorsunuz A K G bir, e, A K K A K G bir Samsung markası. Hızlı kablosuz şarj özelliği mevcut ama on iki watt, yani ne kadar hızlı denebilir emin değilim. Ee, tabii yavaş olanları, hızlı iddiası olmayanları zaten, e, dolması bayağı bir ömür sürüyordu bu tip cihazlarda. Çünkü çok büyük batarya var arkadaşlar. üç bin beş yüz miliamper aslında normalde kağıt üstünde çok büyük değil ama kablosuz şarjla doldurmaya kalktığınız zaman bayağı büyüyor yani.
Ama şurada adamlar hani özellikle vurgulamış. Ee, hani şarj ista-, şarj istasyonu diyeyim artık. Şarj istasyonu gerekiyor diye. Çünkü kutudan çıkıyor zannetmeyin diye. Çünkü bu bir e, risk olabilir Samsung için. Yani ben kutuda var zannediyordum derseniz Samsung davayı kaybeder. Wireless Power Charge, yani arkadaşlar şöyle de bir özelliğimiz var. Bu telefon e, kablosuz şarj destekli başka bir telefonu arka arkaya koyduğunuzda şarj edebiliyor. Yani bunun üzerine ben bir iPhone on birde koysam veya Note yirmide koysam, S on, S sekizde koysam, S yediye kadar, S altı, S altıya kadar evet. Hatta hemen gösterelim. Hemen aktifleştireceğim arkadaşlar. Şöyle. Bunu öz-, özel aktifleştirmeniz gerekiyor. Durduk yerde hani direkt koyup çalıştıramıyorsunuz. Yani bir kere aktifleştirdikten sonra oluyor. Böyle koyuyorsunuz arkadaşlar. Bakın şarj olmaya başladı. Ee, ama Samsung'unuzun şarjı yüzde otuzdan düşükse eğer bunu ayarlayabiliyorsunuz. En az yüzde otuz diye hatırlıyorum. yüzde otuzdan düşükse üzerine koyduğunuz cihazı şarj etmiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. I P altmış sekizde e, suya ve toza dayanıklılık mevcut cihazda. Kutu içeriğinden bir adet dönüştürücü çıkıyor arkadaşlar. E, kalem uçları çıkıyor. yirmi beş watt hızlı şarj adaptörümüz çıkıyor. Bir de A K G kulaklığımız çıkıyor diye hatırlıyorum. Ben de kulaklık çıkmadı da ben biliyorsunuz yani bunları farklı yerlerden bulup aldığım için kulaklığı alınmıştır büyük ihtimalle. Ama kulaklık çıkıyor Samsung'lardan. Kutuyla işimiz bitti arkadaşlar. Aldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Birazcık e, kamera ayarlarıyla oynamam gerekti. Şimdi ilk olarak sizlere şunu, telefonu bir rahatsız etme moduna sokacağım. Yani ne zaman video çeksem başlıyor mesajlar gelmeye. Hatta tamam, güzel. Rahatsız etme moduna aldım. Şöyle arkadaşlar, cihazın ön paneli bu şekilde. Yani Always on Display zaten var. Bakın şurada e, parmak izi logosunu görüyorsunuz. Parmağınızı basıyorsunuz, açılıyor. Muhteşem bir duvar kağıdım var. Dünyadaki en asil şeylerden birisi olduğuna eminim. Neyse, konumuz onunla alakalı değil. E, cihazımızın alt kısmında arkadaşlar yine aynı navigasyon tuşlarımız var. One U I bir buçuk var içinde arkadaşlar. bir nokta beş. E, o, hani bildiğimiz Samsung arayüzü. Yani hiçbir fark yok. İşte yukarıdan kaydırınca bunu ayarlayabiliyorsunuz böyle. Yani bu farklı bir video konusu olabilir istiyorsanız arkadaşlar. Özelliklerinden de size de daha detaylı bahsedebilirim. Yazılımsal özelliklerinden. Donanımsal olarak zaten e, girişte birazcık bahsettim. Cihazımızın tasarımına geçeceğiz arkadaşlar şimdi. Şöyle baktığınızda bakın gerçekten zarif bir e, ekranımız mevcut, kasamız mevcut ama tabii her zarafetin bakın şurada olduğu gibi bir nazar boncuğu oluyor. Şurada çok hafif bir çatlak gibi bir çizik var. Yani, yani çatlak diyeyim ben ona. Çünkü bu gerçekten derin.
Çatlak da olabilir gerçekten yani. E, alt kısmında da arkadaşlar Samsung'un kendini öve öve bitiremediği Note dokuzda e, üç buçuk milimetrelik jack girişi bu cihazda da kaldırıldı. Diyordu ki Samsung herkes kaldırdı ama biz hala koymaya devam ediyoruz. Nedense ben göremedim. Note onda yok yani. S onda emin değilim. Yani hatırlıyorum. S on E'de vardı arkadaşlar da. S onda kullandım. S onda da yoktu sanırım. Yani S on Plus'ta yok. S on düz S onu hatırlamıyorum. Neden S on dedim? Ee, on olduğu için. Yani açık konuşayım. Altını krom gibi ya, krom kaplamışlar arkadaşlar. Paslanmaz çelik yani bu krom gibi görünüyor. Çok da başarılı görünüyor. Koyu renkli değil. Şurada e, ses açma kapama tuşumuz her zamanki yerinde ama Note on serisinde sadece Note onda diyebiliyorum. Note yirmiyi hatırlamıyorum. E, power butonumuz sola taşındı. Yani şu gördüğünüz Bixby tuşu değil, power tuşu arkadaşlar. Hani bakın sağ tarafta artık hiçbir şey yok. Komple tertemiz. Üst tarafta e, sim kart yuvamız var. Burada da iki tane sensörümüz var. Şurada mikrofon, üst mikrofon arkadaşlar. Şu sensör. Arka tarafını detaylı baktığımız zaman az önce bahsettiğim üçlü kameramız mevcut. Bir adet tekli flaşımız mevcut. Yani flash ben olsam hani ben şey isterdim açıkçası. True Tone gibi yani e, nasıl diyeyim, Quad, Quad L E D var ya hani Apple'da, yani dörtlü L E D veya ikili L E D, yani doğru tam ışığı vermesi için bir e, bir sarı L E D isterdim. Anlatamadım ama temel olarak anladığınızı düşünüyorum. Arkasında bir Samsung yazısı var. Telefon da güzel bir beyaz olduğu için, yani tabii güzellik kişiye göre değişir. E, ama Samsung yazısı burada çok da görünmüyor açıkçası. Alt tarafında da farklı ibareler var. Oraya çok yaklaşamıyorum arkadaşlar. İ M I'si görünüyor. Belki de çoktan göründü yani yapacak bir şey yok. E, hoparlörümüz de şurada bahsetmeyi unuttum az önce, şu hoparlör arkadaşlar. Cihazın üst hoparlörü de ahizede şurada. Yani açayım zaten tam da görünmüyor. Bakın komple ekran. Ben bunu beyaz bir ekranda göstereyim size ki daha net görebilin. E, şunu bir koyu moddan çıkarayım. Koyu mod arkadaşlar bildirim penceresinden böyle açıp kapatabiliyorsunuz. Ekranın çerçevesi arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten yok denecek kadar az. Alt taraf biraz daha kalın görünüyor. Aslında alt taraf da ince arkadaşlar ama benim üzerimde jelatin olduğu için biraz daha kalın görünüyor. Bu bütün kenarlar için geçerli arkadaşlar. Yani hepsinde aynı şekilde. Bakın kameramız Infinity, e, yani sonsuz O ekran diye geçiyor arkadaşlar. Bu O gibi olduğu için damla çentik olduğunda da Infinity U Display yani sonsuz U ekran olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Ben koyu modu kullanmayı sevdiğim için tekrardan karanlık moduna sokuyorum.
Dolby Atmos ses sistemi de mevcut arkadaşlar bu cihazda. Gayet e, güzel bir ses sistemi var. E, tabi bas çok fazla yok ama tizi, stereosu çok güzel çalışıyor. N F C zaten e, Samsung'larda yani hatırlamıyorum ne zaman geldiğini, o kadar eski bir özellik. E, genel olarak kullanımı ve e, hani nasıl diyeyim kişiye verdiği his de yüksek bir cihaz arkadaşlar. E, arkadaşlar yine size detaylı e, bilgileri her zamanki gibi epey nokta com'dan vereceğim. Zaten girişte yani şu üst tarafta, hatta kalemle göstereyim sizlere. Kalemimizi de kullanalım. Şu bölgedeki bilgileri zaten ben size verdim. Bakın buradan çizim de yapılıyormuş. Ama güzel de görünüyor gerçekten. Ekran kaydedicisini, kendi kaydedicisini kullandığınız zaman e, buradan arkadaşlar kalemle ekrana çizim yapabiliyorsunuz. Sonra da buna basıp kapan. Heh. Şunu da size sanıyorum işaret edebiliyorum. Bak diyorum burada bu var. Böyle güzel bir detay. Ben de şu an bunu sizinle birlikte öğrendim arkadaşlar. Fiyat aralığını zaten bizi alakadar eden bir şey değil arkadaşlar. Teknoloji kanalıyız biz, siyaset değil. Hızlı şarjımız zaten mevcut dediğim gibi dört buçuk G desteği var. beş G yok arkadaşlar. Bu cihazda henüz gelmemişti. Note yirmide var beş G. Suya dayanıklılığı bahsettim. Ee, yani işte frekansı iki yetmiş üç. Bunların hepsini zaten aşağıda ben size anlatacağım arkadaşlar. Sadece ekran gövde oranı e, yüzde doksan bir oldu bu cihazda. Küsuratı çok da mühim değil. E, dinamik AMOLED bir panel var arkadaşlar. Geçmişteki AMOLED cihazlarda e, olan ekran yan-, yanığının bu cihazda olmadığı iddia ediliyor. Olduğunda da arkadaşlar Samsung, e, kendisi bunu tamir ediyor. Garantiye katıyor yani. Eskiden garanti dışı sayılıyordu. Artık garantiden sayılıyor. Yani o yüzden rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ekran paneli. bin seksene iki bin iki yüz seksen bir ekran çözünürlüğümüz var. Full H D Plus geçiyor. altmış hertz bir ekran arkadaşlar ve ekran oranı on dokuza dokuz. Yani biraz daha uzun bir ekran. dört yüz bir P P I piksel yoğunluğu var. Yani, e, belli bir bölüm başına düşen piksel, e, yoğunluğu bu. E, genel olarak arkadaşlar yani bir gelişme kat edilmiş bu cihazda ama bazı şeylerde geriye gelmiş. Az önce bahsettiğim flash detayı gibi. Yani Note dokuz ama Note on Plus var çünkü. Note dokuz tek model olduğu için düz Note ona göre bazı şeyleri bir tık daha önde. Yine hep flash'tan örnek veriyorum <laughs> çünkü sadece o başta dikkatimi çekti. Bir de ekran çözünürlüğü. Yanlış hatırlamıyorsam Note dokuzdan da daha düşük. Karşılaştırma özelliğini epey nokta com'dan yapabilirsiniz arkadaşlar. Sitede o özellik mevcut. Yani buraya gelip Note dokuzda karşılaştırabilirsiniz. Bu cihaz arkadaşlar Gorilla Glass altı ile korunuyor ön tarafı. Arka tarafında zaten, e, yine bir Gorilla Glass altı veya beş olması lazım.
on altı milyon renk sayısı var. Bu yani hep on altı milyon gibi bir şey. Ben bunun değiştiğini hatırlamıyorum hiç. Görmedim yani. Şarj girişimiz Type-C arkadaşlar. Lityum iyon batarya teknolojisi var. Hızlı şarj zaten var. Kablosuz şarj da var söylediğim gibi. Değişir batarya yok diyor. Yani, e, cihazın teknik işlem görmesi gerekiyor. Bataryayı hemen arkasına açalım takalım yapamıyorsunuz. Yeni cihazların hepsinde zaten bu şekilde. Optik görüntü sabitleyicimiz var arkadaşlar. Az önce de söylediğim gibi yani videoyu çekerken çok daha başarılı bir şekilde videonuzu kaydedebiliyorsunuz. Diyafram açıklığı gördüğünüz gibi değişebiliyor. Arasında çalışmıyor diye biliyorum arkadaşlar. Ben şahsen çalıştıramadım. Ee, gece modunu aldığınızda merceği zaten yakında izleyebilirseniz tık tık diye <laughs> ses çıkararak, e, merceğin açılıp kapandığını görebiliyorsunuz. Yani o göz kapağımız gibi bir özellik var orada. Böyle değişik bir şekilde zaten sesi de duyuluyor yani. Arka kamera dört K altmış F P S video çekebiliyor arkadaşlar. Yeterli bir, e, özellik bence yani değer olarak. E, tabii artık yeni cihazlarda sekiz K çekenler var. sekiz K yirmi beş F P S yanlış hatırlamıyorsam. İkinci kamera özelliklerini zaten kameralardan size bahsettim arkadaşlar. Ön kamera hariç. Ön kameramız on megapiksel, dört K otuz F P S video çekebiliyor. Diyafram açıklığı iki nokta iki. Arkadaşlar ön kamerada portre özelliği de var ama, e, sanal olarak yapılıyor. Çünkü önde tek kameramız mevcut. Exynos doksan sekiz yirmi beş işlemci var arkadaşlar. Bu işlemci yaklaşık olarak Snapdragon sekiz yüz elli beşe denk sayılabilecek bir işlemci. Yani ona yakın. Zaten yurt dışında Amerika'da, e, bu cihaz sekiz yüz elli beş ile satılıyor. Snapdragon sekiz yüz elli beş ile. Genel olarak yine çok fazla genel olarak <laughs> diyorum farkındayım. E, ama kullanmam gerekiyor. yedi nanometre bir işlemci bu arkadaşlar. Yani, e, çok daha hızlı ve performanslı bir şekilde yapacağınız işlemi yapabiliyorsunuz. Antutu versiyon sekizden dört yüz elli iki bin puan almış. Yani sizde de dört yüz kırk dört yüz elli civarı rahat bir şekilde alabilir arkadaşlar. Başka cihazlarla Antutu puanını karşılaştırırken versiyonun aynı olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bakın yediden sekize puan artışı var. Yani bu, bu cihazın sekizine bakarsınız. Önceki cihazın yedisine bakarsınız. Arada dağlar kadar fark gelir ama, e, belki de diğer cihaz bundan daha da güçlü olabilir yani. O da hani size söyleyeyim. sekiz gigabayt RAM'den bahsettim. RAM tipi L P D D R dört X arkadaşlar. iki yüz elli altı gigabayt hafızadan da bahsettim. Bu üç sıfır arkadaşlar ya, e, hani depolama biçimi diyor zaten, hani burada anlayabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar üç sıfırla U S B üç sıfırla da aktarım yapabiliyorsunuz Type-C bölümünden. Hafıza kartı desteği yok arkadaşlar. Bu, e, birazcık ilginç geldi bana ama Note dokuzda var mıydı hatırlamıyorum. Yeni de kullandım ama çok fazla hafıza kartla hafıza kartıyla işi olan birisi olmadığım için yani ben pek kullanmıyorum zaten. Eskiden fotoğraf makinesi varken kullanıyordum ama artık kullanmıyorum.
yüz altmış sekiz gram arkadaşlar. Yani gerçekten çok hafif ve kompakt bir cihaz. Yani benim çok hoşuma giden bir cihaz. Ve ekranında çerçeve olmaması da çok hoş. Yani çatlak hariç. Yani çünkü ekran büyük ve kavisli olunca hem kontrol zorlaşıyor hem de düşürdüğünüzde direkt kırılıyor. Yani çerçeveyle bir alakası yok bunun ama, e, ekranın büyüklüğüyle var. Bir de kavisli olmasıyla. Android onla, pardon dokuzla çıkıyor arkadaşlar başta. Samsung hep iki tane güncelleme veriyordu ama on ikiye yükseltilebileceği söyleniyor. Ben şahsen beklemiyorum. on ikiyi bu cihaz almaz diye düşünüyorum. Böyle on birde kalır. Yani dokuz Samsung'da ta-, tarihe baktığınızda yüzde doksan beş cihazında iki tane güncelleme alıyor. Hatta bu, bu yüzden ben Samsung'u çok eleştiriyorum yani. Yani en azından bir Note ve S serisinde daha fazla güncelleme görmemiz gerekiyor. Bluetooth beş sıfır var arkadaşlar. Yani, e, şu detaylı özelliklerine ihtiyacı olan arkadaşlarımız zaten ekranı görebiliyor. Oradan da kendi işinize yarayacak bilgileri alabilirsiniz arkadaşlar. N F C'yi bahsettim. Yani N F C'miz var. Stereo hoparlörümüz var arkadaşlar. İki tane. Bazen tek taraflı stereolar da olabiliyor. O yüzden burada çift hoparlör diye de belirtmesi gerekiyor. Yani ses tonunu değiştirerek size stereo hissini yaşatan hoparlörler var. Bilginiz olsun. Sensörlerimiz var arkadaşlar. Parmak izi okuyucumuz ekranın içinde. Şöyle, e, göstereyim. Az önce size gösterdim zaten daha doğrusu. Şimdi aklıma yeni geldi. O şekilde çalıştırabiliyorsunuz. Gürültü önleyici iki mikrofon diyor arkadaşlar. Cihazın üst tarafındaki mikrofon az önce gösterdiğim gibi o başta olmak üzere arkadan gelen sesleri görüşme esnasında veya video çekerken, e, zıt ses vererek pasifleştirebiliyor. Bu da gürültü önleyici hoparlör sistemi, mikrofon sistemi yani. U S B on the go var, O T G desteği var. DisplayPort desteği dört K altmış F P S arkadaşlar. Yani görüntü aktarımı yapabiliyorsunuz bu cihazdan. U S B üç nokta iki yani jenerasyon bir U S B üç sıfır olduğu da belirtilmiş. Yani arkadaşlar bu cihazda, e, çok rahat bir şekilde gününüzü kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yani bir hemen arama geldi. O yüzden kapatmak zorunda kaldım. Dediğim gibi gününüzü çok rahat geçirebileceğiniz bir cihaz arkadaşlar. Yani herhangi bir şekilde sizi rahatsız edebilecek bir özelliği yok. Sadece bir ihtimal bataryası çok aktif kullanan arkadaşlarımız için, e, yetersiz gelebilir ama o da artık gülün dikeni olsun. Onlar, e, Note on Plus'ı tercih edebilir. Daha başarılı olacaktır. dört bin üç yüz miliamper batarya mevcut çünkü. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar aşağıdaki like butonuna basmayı unutmayın. Eğer beğenmediyseniz kafanıza takılan her şeyi yorumlarda bana sorabilirsiniz. Gerek cihaz hakkında gerek videonun kendisi hakkında. Ee, bütün yorumları cevaplamaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.